Uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. Bugün Fenerbahçe Göztepe maçının yorumunu yapacağım. Fenerbahçe İzmir'de Gürsel Aksel Stadyumunda Göztepe deplasmanında lige start verdi. Lakin Fenerbahçe bu maçta beraberlik alarak taraftarlarını maalesef hüsrana uğrattı. Ben Fenerbahçe'nin Göztepe'yi çok rahat bir şekilde yenebileceğini düşünüyordum. Lakin Fenerbahçe bugün bu Göztepe maçında çok kötü oynayarak beni hayal kırıklığına uğrattı. Bugün Fenerbahçe Göztepe karşısında çok, çok pozisyona giremedi. Ta ki Göztepe kırmızı kart yiyene kadar. Göztepe kırmızı kart görünce Fenerbahçe pozisyonlara girmeye başladı. Bence Göztepe kırmızı kart görmeseydi bu mücadelede Fenerbahçe bu kadar çok pozisyona kesinlikle giremezdi. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Yani Fenerbahçe bugün, ay bugün diyorum, bu mücadelede Göztepe'nin sahasında Göztepe on bir kişiyken Göztepe yarı sahasında hiçbir varlık gösteremedi. Çünkü bu mücadelede Göztepe gerçekten çok iyi bir alan savunması yaptı. Bu yüzden Fenerbahçe Göztepe sahasında çok fazla topla bir şeyler yapamadı. Ta ki dediğim gibi Göztepe kırmızı kart görene kadar. Göztepe on kişi kaldığı için Fenerbahçe bu kadar çok pozisyona girdi. Belki bu kadar çok pozisyona girdi. Ama hiçbirini değerlendiremedi. Son dakikada da Talisca penaltıyı kaçırdı. Böylelikle Fenerbahçe iki puan sahada bıraktı. Evet, maç hakkında yorumum bu şekildeydi. Fenerbahçe'nin oyununu beğenmedim. Fenerbahçe böyle oynamaya devam ederse bu sene de yine başarı gelmez. Ee, bir de videoyu bitirmeden önce Feyenoord maçı hakkında da konuşacağım. Feyenoord'da Fener'in pozisyona girmesinin tek nedeni Feyenoord'un kötü olmasıydı. Bunu da yorumladığımıza göre görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.